Herkese merhabalar. Cisimlerin farklı yönlerden görünümleri konusuyla beraberiz. Yepyeni bir konu bu. Bu artık 7. sınıfta göreceğimiz yeni konulardan bir tanesi. Cisimlerin iki boyutlu görünümlerini çizmeye bakacağız. Farklı yönlerden görünümü verilen yapıları oluşturmaya beraber bakacağız. Çok zevkli, çok eğlenceli bir konu. Gerçekten 3 boyutlu bir konu. Hadi bakalım o zaman dersimiz başlasın. Senle beraber mesela 3 boyutlu bir cisim var. Görüyor musun evladım bunu?
Evet hocam.
Şimdi senle bunun önden, üstten, yandan, alttan, soldan bunların görünümlerine bakacağız. Bir kere bizim bilmemiz gereken ne biliyor musun Tonguç'um? Bir ne vardır? Ön vardır, bir de arka vardır değil mi Tonguç evladım?
Evet hocam.
Bak bunları aynı renkte yazıyorum. Ondan sonra bir üst vardır Tonguç, bir de alt vardır Tonguç. Bravo diyorum sana, tebrik ediyorum seni. Bir de ne vardır Tonguç biliyor musun evladım? Sol vardır, sağ vardır. Sana çok güzel bir şey öğreteceğim. Bunlar ne biliyor musun? Bunlar birbirlerine eşittir. Ön görünümüyle arka görünümü. Aynı zamanda üst görünümüyle alt görünümü. Aynı zamanda sol görünümle sağ görünümü birbirine eşittir. Mesela ben bunun önden görünümünü çizersem. Bak dikkat et. Hangi yüzeyleri almam gerekiyor? Önü yeşille göstermişim. Bak şurası, şurası. Ondan sonra şurası Tonguç evladım benim. Ondan sonra şurası Tonguç evladım benim. Bak tarıyorum. Ondan sonra burası Tonguç. Yani ben buradayım. Buradan bakıyorum Tonguç. Kirpiklerimi de çizeyim şöyle güzel güzel. Ondan sonra göz, evet tebrik ediyorum.
Oo, gözünüz çok güzelmiş hocam. Yeşil renk gözleriniz varmış.
Tebrik ediyorum. Böyle baktım ben, tamam mı? Böyle burnum da olsun, böyle bu, uzun bir burun.
Burnunuzun birazcık ameliyata ihtiyacı var estetik olarak.
Diyor. Evet, evet güzel. Bu şekilde baktım. Şimdi ben buradan baktığım zaman, bakış attığım zaman hangi yüzeyleri görürüm? Burayı görürüm, burayı görürüm, burayı görürüm, burayı görürüm. Bir de şuradaki yüzeyi görmez miyim Tonguç evladım?
Aa.
O zaman ben önden gördüğüm zımbırtılar bak bir tane, iki tane, üç tane, dört tane, beş tane. Peki ben bu 5 taneyi nasıl çizeceğim? Ben buradan baktığım zaman, buraya geldiğim zaman burada bir kutu görüyorum Tonguç. Bu kutu bu kutunun üstünde değil mi evladım benim?
Evet.
O zaman benim gördüğüm şey bir kutunun üstünde başka bir kutu var. Hemen çizelim. Mesela şöyle bir kutu var. Şu kutuyu çizdim. Bak bir diyelim buna. Biri çizdim. Şimdi ikiyi diyelim. İki de bunun üstünde değil mi evladım benim? Tebrik ediyorum seni.
Evet hocam.
Peki Tonguç'um. 3 hemen bunun sol tarafına değil mi? Buradan baktığım zaman hemen bunun sol tarafına. O zaman 3'ü de hemen bunun sol tarafına çiziyorum. Peki 3'ün altında 4. Hemen altında değil mi 3'ün altında?
Evet hocam.
O zaman 4'e buraya çiziyorum Tonguç evladım benim. Peki bu zımbırtı yani 5 hemen bunun sol tarafına değil mi? Arka tarafta birazcık girinti var ama önemli değil. Ben baktığım zaman bunu hemen yanında gibi görürüm bunu. O zaman 5'te burayı çiziyorum. İşte aslında yaptığım yöntem tam sana anlattığım gibi. Mesela adamın üstten görünümü çizersem üstten görünümde maviye bakacağım. Geleceğim buraya. Gözüm artık burada. Tonguç evladım kirpiklerimi de çiziyorum. Böyle uzun böyle. Hatta maskaralı kirpikler olsun senin için bu sefer evladım. Tebrik ediyorum seni. Şimdi buradan baktığım zaman bir burayı görürüm Tonguç evladım benim. Aynı zamanda bir burayı görürüm Tonguç. Ondan sonra bir burayı, yani üstünü çiziyorum ya, başka bir şey yapmıyorum. Bir de burayı görürüm. Bir de burada böyle arka tarafta bir şey vardır. Bu da hatta tam gözükmüyor ama şöyle bir şeydir aslında bu da. Bir de burayı görürüm değil mi evladım benim?
Evet hocam.
Şimdi birle başlayalım. Bir var.
Bunun hemen bu tarafında öne doğru 2 var. Hemen böyle şöyle yapıyorum. Şöyle bir tane 1 çizdim diyelim buraya. Buraya 1 çizdim. Sonra bunun hemen üstünde sanki 1, 2 var değil mi Tonguç'um? Hemen buraya 2 çizdim. Süpersin. Sonra bunun hemen bu tarafında bir tane daha 3 var. Hemen yanında bu aslında bu. Dolayısıyla 3'ü de buraya çizmem gerekiyor. Çünkü ben 2 boyuta çevirmem gerekiyor artık. Bak 2'nin hemen yanında 4 var. O zaman hemen 2'nin bu tarafında bu tarafa doğru 4 var. Şu tarafa doğru da olabilir ama ben bu tarafa gittiysem bunun arkasında 5 var. Bunun arkasında dediğim şey de 1'in hemen yanında, görebiliyor musun? O zaman burada da 5 var Tonguç'um. Ondan sonra 5'in yanında 6 var. 5'in yanındaki 6 birazcık çıkıntı gibi. Yani şurada bir yerde diyorum. İşte bu şekilde. Bak bu üstten görünümü, bu önden görünümü. Bunların sonucunun sence bu olması beklenir mi Allah'ını seversen?
Evet.
Evet, hayır beklenmez ama bu oluyor işte.
Beklenmez.
Garip bir şekilde oluyor. İşte sol tarafı çizmek istersem şuralar sol, şu sol, şu sol, şurada arka tarafta bir sol var, şu sol gibi düşünebiliyoruz. Ve bunları da çizdiğimiz zaman farklı iki boyutlu şekil oluşuyor diyoruz. Şimdi geldik üç boyutlu yapıları oluşturmayı da ise şunu yapacağız. Öndeni verdi, üsteni verdi, sağdanı verdi. Hadi çiz diyor bana. Hadi cismi çiz diyor.
Hayda.
Bir kere oluşturmak için kaç tane küp gerekli olduğunu bir bulmaya çalışalım. Bir kere Tonguç'um üstten görünümde tek bir sıra görüyorum. He, o zaman bir 3 tane küp var burada. Ondan sonra sağdan görünümde 2 sıra görüyorum. Üst üste 2 sıra görüyorum. Önden görünümde bir öndeni bir çizelim bak. Öndeni şöyle çizelim bakalım. Şöyle bir önden bir ama bak 3 boyuta çeviriyorum bunu. Sanki 3 boyutluymuş gibi öndeni olduğu gibi çiziyorum. Bak öndeni çizdim. Tonguç evladım benim, öndeni çizdikten sonra karşımıza ne geldi? Şimdi önden buysa üstten baktığımız zaman 3 tane çubuk gözükmeli. Sağdan baktığımız zaman yani şuradan baktığımız zaman 2 tane gözükecek. O zaman sağdan da şöyle çizelim Tonguç evladım benim. Bak sağda 2 tane var. Hatta sağlar yeşil olsun. Sağlar yeşil oldu. Ondan sonra önden bir turuncu olsun. 5 tane var. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Şimdi bir de ne var? Üstten görünümde de 3 tane var. Üstten görünümde mavi olsun Tonguç evladım benim. Bak üstten görünümde şöyle çizelim. 1, 2, ama 3 tane olması gerekiyor. O da ortadan olsun. Çünkü önden görünümde şöyle bir zımrı.
Her yerden alalım hocam. Kimseyi kırmayalım.
Aynen, bravo diyorum sana. İşte bak mavi, mavi, mavi. Üstten görünümde 3 tane var. İşte ben bu şekilde aslında 5 tane küp gerektiğini bulabiliyorum. Bunların üçüne de uygun bir şekilde aslında hayal gücümü ve 3 boyutlu çizim yeteneğimi kullanaraktan bunu hesaplayabileceğim diyoruz.
Hayal gücünüz çok yüksek hocam.
Bravo, tebrik ediyorum. Senin ödülü sorumuzu yap o zaman. Hadi bakalım bunun önden görünümünü bulmaya çalışalım.
Tam bir zeka sorusu hocam.
Tebrik ediyorum. Hadi bakalım.